Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali, bugün size birlikte Brawl Stars'tayız. Ama yan hesap demek arkadaşlar, yan hesapta çünkü ben toplam şöyle 11'e yakın ödül buradan Mortis gelecek. Niye Mortis gelecek? Ve Mortis gelmesinin ne önemi var? Bunu birazdan açıklayacağım. Bunu videonun sonuna doğru mu alırız, yeni mi alırız, şimdi mi alırız bilmiyorum. 3 tane garip zımbırtı kutusu gelmiş. Yani bütün hesaplarımızı açacağım. Toplam 9 kutu açılımı yapacağız. Manyak video bizi bekliyor. Yazık çıktı bana. Okey. Biraz hızlı girdim sanki videoya. Mortis'i açmam çok önemli aslında. Brawl Pass'teki krediler bile bana yetiyor çünkü zaten ben hesap aldım onu oluyor. Hatta bir tane de kupon var. Gerekirse oradan da açarım. Buradan da gelecek. Yani çok özel bir şey oldu Mortis'le ilgili ama anlat. 12 yazdı. <coughs> RT mi kostüm? Çürken, çürken, çürken değil. Konuşmayın. <coughs> Başka bir şey var mı lan? Yok. Böyle hesap alalım ama olay bu hesabı. Bugün bu hesabı alacağız. Öbür hesabıma daha girmedim. Bakalım neler olacak o hesap. Niye basamıyorum şu tuşa, çözemedim. <coughs> Önce 10.000 ama 10.000 diyorum ya. 0'dan 10K dedim ben. Tomar hızlı çevir girelim. 140 serimiz tam boy boy şey yeni çıkmış. Tamam, kastım bayağı bir. Hatırlamıyorum videoda oynadık oynadık mı yani. Oynadıysak eğer ben kastım akşam. Hadi güzel bir şey. Bak X'lik ateşi oldu. Arkadaşlar Chester. Ama keşke Cordelius verseydi. Çok güzel oldu. Cordelius'e kredi gitti. Efsanevi karakter açtık. Hem de ana hesaba çıkması çok çok iyi oldu yani. Buradan da krediler geliyor ki ana hesabıma Efso karakteri yani. <laughs> Aşırı şanslıyız arkadaşlar. Çok iyi bir açılım oldu gerçekten, çok mutluyum. Burada o 8'e burada bakın. İki hesaba aynı kadar. Şimdi 0 10K. Çok mutluyum arkadaşlar. Geçen de şey gelmişti. <coughs> Ne denir ona? Ne denir? Mega kutular geldi. Oradan da bayağı şanslıydık. Ama işte hatırlamıyorum. Şanslı olduğumuzu biliyorum. Hadi bu hesaba bir şey ver. Kayıttaydım kayıtta. Oy! Bak 0'dan 10K yeni kayıt açması oldu. Kayıttayız. Kayıtta olmasaydık vallahi çöp olmuştu her şey. Çok güzel oluyoruz. İki tane karakter, bir gizemli, bir tane Mina geliyor. İki gizemli, bir efso oluyordu az kalsın. Bir gizemli, bir efsane. Yine iyidir hocam nasıl? <coughs> Ben bu Mina'yı açıyorum. Ya da açmıyorum bunu. Videoda açalım. Yani öbür hesabın videosu var yani. Benim başka bir YouTube hesabım da var. Orada geleceğim. <coughs> Şimdi asıl bugünkü oynayacağımız hesaba geçiyorum. Dark Web Killer. Killer 2. Dark Web Killers biz. <coughs> Şimdi hemen <coughs> direkt Mortis'i almak istemiyorum. Şuradaki mod ödülleri de alacağım. Sonra public public bu gereksiz. <coughs> Bu hesap ben en şanssızlarıydı yani. <coughs> Kutlamasını istiyorum. Sadece bok kostümünü var. Boktan kostüm. RT'nin. <coughs> Ulan böyle hiper şarj mı geliyordu ya? Hatırlamıyorum. Hayır. İkinci kademedeymiş o. Yine sonuç olarak skin aldım tam diye. <coughs> Onun dışında şöyle çıkacağım ve diğerlerini de alacağım. Umarım daha fazla kredi gelmez çünkü birazcık mod açmak istemiyorum. Hızlı bir şeyde bir maç girmeyeceğim tabii ki. Şöyle ben haritamızı değiştirelim. Yavaş yavaş. Kafada sırası güzel harita. O yüzden de göreceğim. Şimdi bence buradaki ödülleri almayalım. Bir tane sırasını açayım arkadaşlar sizin için. <coughs> Bir şey gelmedi. Şanssızlık ne diye. Abi maç atalım da biraz. Şimdi görev falan geldim. Oy, burada böyle bir görevimiz var arkadaşlar. Tek başıma. 10 maç kazanır mıyız? Bugün bence kazanırız bu arada. Günlük görev var. Şurada 200'lük şeyler var. Yine basit basit görevler. Ondan sonra burada da basit görevler. Şimdi biz bunlar oynadığımız hani 500 veriyor ya arkadaşlar. <coughs> Artık XP katlayınca bu görevleri de katlıyormuş. Ben o yüzden böyle video çekeyim dedim. Hani biliyorsun ben Clash Royale'de bayağı biriktim mesela. Burada dün biriktim. Clash Royale şimdi bir yatağıma gideceğim. Rahat rahat bir video çekeceğim. Ama işte bunun bir etlemesi var ya. Çekmesi basit, etlemesi var. Çünkü çekerken sonuçta bir şey oynuyorsun, rahatlıyorsun yani. Mutlu edecek bir şey oynuyorsun ama o video editlenirken bir şey yapmıyorsun. Yani direkt ChatGPT'den de yardım alamıyorsun tamamen. Tamamen ChatGPT yapmıyor. Sadece yardım alıyor. Çok oldu yani. Bot da değiller de. O kadar da abartmayayım yani. Yardım yaman. Böyle botumsu bir şey. Çok da bot değil, çok da oyuncu. Gerçi oyuncu değiller. O yüzden aldım. İlk karşılaşma olması yoktu. Aslında o şeyden geldi ya. Hani neydi onun ismi? Ne kadar. Oyun veriyor. Şimdi bu beni keser vallahi sıkıntı. Sıkıntıya girmeyelim. Griff'e atlasam ulti atacak ama Shelly'e atlasam çözüm şu anda arada kalıyoruz. Ben valla Shelly'e atlamak istiyorum. Şimdi bunu atladım, hiper şarj lazım. Ultim var. Burada bir şeyler yapacak. Hiper şarjı bir koydum hoca orada. Çok iyi, çok iyi. Şu attım ucuna. Hiper şarjı bir daha attım burada orada. Bunu kestim. Ulti gelecek, bunu keseceğim. Attım ultiyle. Bam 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 bam. Çok güzel.
Great, now everyone hates me.
Evet, doğru değil aslında ama soruyor. AFK. Adam beleşten ikinci oldu ya da. Ben devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sayısa şaşmadı. Bir adet 100 kredi.
Mortis'e bir sarı hayat. Süper Destansu'dan 200 altın. Çok güzel ders hocam. Burada öbür yüzü gelirse ben şunu alıyorum. Benim asıl yüzüm budur. Benim asıl sistem budur. Ben bunu 1000 kupaya kasarken de böyle kalsın. Ben klasik sistem kullanacağım. O yüzden güçlü kayıtı olduğu için de iyi olacak. Şöyle bir Ruffs kostüm gelmiş. Kurt Ruffs. Köpeği kurta çevirmişler. Bunlar dönemsel kostüm de param kalacak. Bu da of, bu iş gelmez bakın bu. Bunu kaçırmayan arkadaşlar, bunu alabiliyorsanız alın, dönemsel kostüm bu. Bunu alın yani. Bunu geç. Bu çok da dönemsel bir şey değil. Düz bir kostüm. Ay yok, kostüm dönemsel. <clears throat> Ama karakterde ayrı bir şey. 2502 hiper, nasıl 2500 ya? Ha bana karakteri veriyor. Karakteri fullüyor. 11 yapıyor. Karakteri açıyor. Hiper şarjını veriyor. O yüzden 500. Karakteri fulllemesi biraz garip oldu. Açmasını anlarım da fulllemesini çözemedim. Biliyorsunuz bazı karakter açmasam bile hiper şarj çıkabiliyor. Oradan aklıma geldi. Şimdi devam ediyoruz. Boş boş videoyu uzatmayacağım. Çok kaç dakika oldu ben bu arada ben maçı keseyim. Maçı keseyim. Bir maçımızı daha kazandık. Ben birazdan videoyu kestim çünkü <coughs> çok uzatsın istemedim videoyu. Yani zaten video olmuş 7 dakika. Çok daha uzatmayacağım videoyu, biliyorsun video kısa oluyor. Bunda da yani hani atlıyorsun Clash Royale'de ben bir ara PES Royale açılımı yapmıştım. Onun gibi bir şey yapacağım. Kapak fotoğrafında mega kutu, büyük kutu olur. Klasiklerden. Ben kabak kutusu koyabilirim. Kutu yerine. Onları koyacağım ve bir tane PES bizim bu var bilet. Onun simgesini koymuşum. Manyak bu açılımı. Abi altına bir kapak fotoğrafı yapabiliriz. Yani aynı fontu, belki fontu Brawl Stars'a görebilirim. O biliyorsun bir tane videom var benim. 17-18 tane ulaştım. Eğer o videoyu izleyemezsin bilir beni. Şu an anlar beni de. Çok videolarımı izleyen shortslarım daha fazla tutuyor benim. Yeni YouTuber'ların en kötü yani YouTube tarafından yapılmış gaz abi. Uzun video tutmaz, her zaman shortslarını daha kolay viral olur çünkü YouTube algoritması bunu destekliyor yani shortsları daha hızlı patlatıyor. Bilmiyorum nedense. Benim bir shortsum 2000 bini bir gün içerisinde alıyor. Yani ben 5000'i haftada alıyordum ama o da eskiden bak. O da hani her video 150 seyir. Ya da 200 seyir. Şu an her video 1000'i seyir. Bir tane kanalıma, araba edit kanalıma. Araba editimin işi belli olduğunu her attığım video 1000 izleniyor. Daha geçen video attım. Ama emek harcamadım videoda. Ben bir tanesi yani editlemedim video. Öylesine attım geçtim.
Umarım tutar. Tutmazsa da bir şey olmaz. Çünkü 3-4 tane videom arka arkaya binlerce izlendi. 2000'ler oldu hatta fazla. Bu kanalda bir tanesi 2000 oldu. 70 like aldı. 70 like gerçekten az bir rakam değil benim için. Tek video çünkü. <coughs> Full stars açıyoruz. Geçenlerde bir anda şeytan stars açmıştım mesela. <coughs> Şimdi ben yavaştan Mortis açalım. Videoyu ben yavaştan bitireceğim. 300 geldi buradan. Arkadaşlar ben Mortis main'im ama başka bir hesabım var. Orada Max. Neden burada Max değil? Neden burada yeni çıktı bilmiyorum çünkü. Hesap kullanmadım, hesap geç. <coughs> Ve neden ben buna yanıyorum? Arkadaşlar şeytani Mortis çıktı ya bu hesap. Oğlum ama benim hiper şarjım yok dönüşüm için. Fulle. Fulle hiç bana lafa siklemem hocam. 8. Tamamdır. Şunu bımbılat. Bımbılat hadi bımbılat. <laughs> Kalanını yükselt abi, tamam. 9 yine iyiydi bu 9. Şuradaki altınlarda bir şey yaparız bence büyük ihtimal. İbim buradan geldi adam bak. Lopez'ten almışım kar açılım yapıyorum ben. Çok eğlenceli. <coughs> Oha arkadaşlar. <coughs> İşte bu. Bir videoda iki efsanevi. Bir videoda iki efsanevi karakter. Bir videoda iki efsanevi karakter. Arkadaşlar ne oluyoruz? <coughs> Lan oha oha oha. İki efsanevi iki gizemli tek videoda arkadaşlar. Abartı mı tepki veriyorum bilmiyorum ama büyük ihtimal abartı. Dur yükseltebiliyor, alabiliyoruz şunu. 15 elmas. Ha, 15 elmas daha gerekiyor. <laughs> Bu da şöyle şöyle tamamlanmış. Toplarız. Şimdi bir türlü of tırnağım ağrıyor. Bir türlü 30 gireceğim. Niye tırnağım ağrıyor onu bilmiyorum. Kırdım mı ne yaptım çözemedim. Ladem'e sandalyeye vurdum <laughs> ondan beri ağrıyor. Oğlum hesapta efsane oldu. Arkadaşlar hesapta. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum keşke bu benim ana hesabıma çıkar ya 0.10K'ya. Fazla mı tepki veriyorum bilmem de bence az öyle ya. Bence az bile ya. Az bile. Eksi 0 gelmiş en sevdiğim maçta. O da böyle uzadı arkadaşlar. Niye? Ana hesabıma bir efsanevi, bir efsanevi. Artı bir gizemli arkadaşlar delireceğim. Gizemli Star Drop'tan gizemli karakter çıkıyor.
Oğlum ben iyi oynardım bana ne olmuş? Normal. Ben şarkı açmıyordum. Şarkı açıyordum ben orada. Ve önce parmak yapmadım. Şu an parmak da yok. Şarkı da yok. Hiç bir şu piç bak. Göt o ulti bana işlemedi göt. Harika göt. Boş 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 gülüyorlar. Geç bile kaldı. Nice, so nice. Geç bile kaldı. Aşkım çok pardon. Benim şu anda ama. Bir şey olmadı ya. Aşkım çok pardon demeyin. Merhaba aşkım. Arkadaşlar ben dünyanın en iyi Mortis oyuncusuyum biliyor musun? Bakın. Kodum çocuğu. Kodum çocuğu. Ayıp ediyorum. Allah kodu. Mal gibi kaldın. Gebertim gör gör. Geç bile kalmadı. Adım yaşamaz. Atacağım artık. Şu an ben hemen yapıyorum. Ya da ölmem. Ya da tam çocuğu. Nasıl bir şeydi? Adam hem ulti attı hem Fang hem de Mortis. Şey ulti attı ne Mortis ya. Hem Fang hem de Frank ulti attı. Az kalsın geberiyor. Resmen. Burada bayağı şanssız valla arkadaşlar. Yani bir maç daha girmenin benim manası yok ya. Bu kadar uzatmayalım. Bence bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Yani ben çok mutlu oldum açıkçası. Özellikle ana hesabıma ve bu efsane çıkması beni çok mutlu etti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu da unutmayın. Kendinize gerçekten çok çok iyi bakın. Benim gibi de hasta olmayın ki hala devam ediyor bir tık. Büyük ihtimal hastalık geçer. Şu ve şunu da kasarsam 17.400 mü gelir, 300 mü geçiyorum? 400 gelir ya herhalde. Yavaştan 17.000 18'e çıkacağım. 18.000'de büyük bir kupa açılımı. Kupa yolu açılımı yapacağız. Ve bunu videoda yapmayı düşünüyorum. O zamana kadar kaç ay, kaç gün geçer, kaç video atarız orasını bilmiyorum. Şu an 90. videoyu çekiyorum hatta yok. Bu 91. video çünkü bir tane stok videom var benim. Bu ne olmuş? Ne yaparsan yap ya. Nasıl isim oğlum? Ne yapayım? Bana.
Çok uykum. Yani uykum da yok da yorgunum. Neyse gittik. Mesela arkadaşlık yapmaya çalışıyorum. Önüme geleni ben arkadaşlık yapayım ki yani. Arkadaşlık kabarsın böyle. Kabarmayasın. Abi şunlar vallahi hepsini kabul et. Hiç umurumda değil. Umurumda değil. Kaç arkadaşım var bu arada benim? 78 mi? Daha 78. 140'tı da ben hepsini sildim. O da daha 10.000 kupa aşağısına. Neyse, kendinize iyi bakın, bay bay. Başka da diyeceğim yok. Bu arada profili beğeniyor musunuz? Profilim de böyle bu arada. Bir de ben şuradan bir dakika. Gelmişken bir ekran göstereyim. Hani bazen profil paylaşma yapıyoruz Instagram'da. Umarım profili beğeniyorsunuz. Bak profili bence 10 bir 6-7 var çünkü korsan koltuğu var. Bölümde Mortis'e kupadan düştüm ben. Onda en fazla 8 ya da 7 arkadaşlar. Çok daha abartmayacağım çünkü çok da bir şey yok bu hesap. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay. Kendinize çok çok dikkat edin bak.